Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşları ile ilgili biraz bilgilendirme yapacağım. Burada görmüş olduğunuz iki tane erkek muhabbet kuşumuz var. Yeşilli, sarılı olan erkeğimiz jumbo, diğeri de normal yeşil yerli muhabbet kuşu. Şimdi bu iki kuşumuz da erkek ama ne yazık ki şu an çiftleşemedikleri için eşlerinden ayırdık. Farklı bir kafeste tutuyoruz. Çiftleşememelerinin sebebi özellikle erkek dişi kuşlarda yaşadığımız, dişi kuşlarda da yaşıyoruz ama erkek kadar fazla olmuyor. Erkek kuşlarda yaşadığımız tüy çıkarma sorunu. Şimdi tüy çıkarma sorunu ile ilgili biraz daha yakından göstereceğim size. Şimdi erkek muhabbet kuşlarında dediğim gibi özellikle erkeklerde oluyor. Muhabbet kuşlarında tüy problemi başladığı zaman kuşlar halsizleşiyor. Şu şekilde yaklaştırayım. Halsizleşiyor, hareket daha etmek istemiyorlar. Yanlarında eşleri olduğu zaman, çiftleşmek istedikleri zaman çiftleşemiyorlar. Şöyle kafasında görürsünüz zaten tüpler görünüyor. Bakın, yakından göstermeye çalışayım. Kafasında tüpler görünüyor. Bu aynı şekilde vücudunda da oluyor. Şunlar mesela şuradakiler işte çıkmayan tüyleri oluyor. Bunlar tüp şeklinde vücuduna çıkıyor. Belli bir süre sonra tüyler çıkacak. Ama tüy çıkana kadar kuşa ciddi manada bu acı veriyor. Tabii şu an gördüğünüz sadece kafasının üzerindekiler, boynundakiler ama bunlar kanatlarının altında ve vücudunun her yerinde oluyor. Bu da kuşu halsiz düşürüyor. Peki biz bu tüy çıkarma esnasında kuşumuza nasıl yardımcı olabiliriz? İlk başta yapabileceğimiz kuşumuza vitamin takviyesi yapmak. Çünkü bu süreç sancılı ve meşakkatli bir süreç. Bu yüzden vitamin takviyesi yaparsanız kuşunuz bu süreci daha rahat atlatabilir. İkinci öneri olarak da hemen göstereyim. İkinci öneri olarak da kuşumuzun tüylerini çıkarmasına yardımcı olabiliriz. Nasıl yardımcı olacağız? Şimdi vücudunun her yerinde var demiştik. Şöyle parmağınızın ucuyla hafifçe ıslatarak, tükürüğünüzle veya hafif bir bardağa su alarak ıslatarak, ıslak parmağınızla vücudunda elinizle çıkmayan tüyleri veya çıkarmakta zorlandığı tüyleri parmağınızla çıkarabilirsiniz. Bu kuşunuzu rahatlatacaktır. Özellikle kanat altları ve boyun tarafında ki çıkmayan tüyler kuşunuzu çok ciddi miktarda yoruyor. Bu yüzden olabildiğince kuşunuza bu süreçte yardımcı olmaya çalışın. Bazı zamanlarda kuşlar bu tüy çıkarmadan dolayı kurumaya ve hastalanmaya doğru gidebiliyorlar. Özellikle kuruma olduğu zaman kuşunuzu kaybedebilirsiniz. Bu yüzden bu sürece olabildiğince dikkat edelim. Şöyle güzelce sırtı, boynu ve Kanat altları olacak şekilde güzelce parmağınızla yaparak çıkaramadığı tüyleri alabilirsiniz. Kuşunuz tüylerinden olabildiğince hızlı kurtulacak. Kurtulduktan sonra zaten kendisine gelir. 1-2 hafta daha kadar yalnız bıraktıktan sonra eşinin yanına atabilirsiniz. Ben şimdi kafese tekrar dinlenmesi için bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi zaten ikisi de çok halsiz görünüyor. Halsiz duruyor. Çünkü ikisi de şu an tüyde tüylerini çıkaramadıkları için büyük problem yaşıyorlar. Normal bir erkek muhabbet kuşumuz mesela şu şekilde tüyleri kabarık ve gayet süslü şekilde görünebiliyor. Ama tüy problemine girenler özellikle bu şekilde kabarık şekilde duruyorlar. Muhabbet kuşları ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.